Herkese merhaba dostlar, Amerika Birleşik Devletleri'nin savunma alanındaki önemli yayın organlarından Defense News yer alan haberde, Türkiye'nin Ukrayna Savaşı sürecinde oynadığı rolün Ankara'ya olası F-16 satışında Kongredeki muhtemel itirazları azalttığı belirtildi. Öte yandan Türkiye'nin F-35 programından çıkarılması için yoğun çaba harcayan birçok kongre üyesi de Türkiye'ye F-16 satışına karşı çıkmayacağının sinyalini verdi. Bu Türkiye için iyi haber dostlar. Bir diğer haberimizde İçişleri Bakanı Soylu, İstanbul'da şu anda toplam 500 bin kayıtlı Suriyeli var derken, Türkiye'de toplam 3 milyon 762 bin 386 Suriyeli var diye konuştu. Sessiz İstila belgeseli hakkında konuşan Bakan Soylu şu ifadeleri kullandı.
2023 yılında seçim var değil mi? Peki siyasi partiler ne yapması lazım? Bu durumu dejenere etmeleri lazım. 2019 yerel seçimlerini dejenere ettiler. Peki bir şey sormak istiyorum. 2019 yılında o durumu dejenere eden siyasi partiler bir bölümü belediyeleri kazandılar ve ne yaptılar göç meselesi konusunda? Yerel yönetimlerin de kendine ait sorumlulukları var. Sıfır. Peki devam edeyim. O dönemde dejenere ettiler ve istismar etmeye çalıştılar. Sonra unuttular. Şimdi 2023 seçimleri geldi. Ne yapmaları lazım? AK Parti'yi zora düşürecek, Cumhur İttifakı'nı zora düşürecek, etraftaki coğrafyadan ve dünyadan kaynaklanan sorunların istismarını ortaya koyabilecek, bir pozitif katkı ortaya koymayacak, şöyle sorumsuz davranacak. Diyecek ki göndereceğiz, insanlar ölürse ölsün. Ya sen bu coğrafyayı biliyor musun? Genel başkanlık yapıyorsun. Hadi Halep'e gönder de göreyim. Hadi Humus'a gönder de göreyim. Hadi Deir-ez-Zor'a gönder de göreyim.
Esad'la anlaşıp yapacağız diyorlar mesela.
Ha? Anlaşacaklar. Ya şu anda da Esad diyor ki gelsin. Kim gidiyor? Herkes canından korkuyor. Ya orada şu anda büyük bir demografik kıyım var. Bunu kimse görmüyor mu? 3.8 milyon insan niye İdlib'e gelsin Ercan?
Savaş bitmedi, savaş şu anda bitti. Artık orada bir sorun kalmadı. Bu insanlar Türkiye'deki yaşamı daha rahat buldular ve kalıyorlar iddiası.
Affedersin, nerede sorun yokmuş?
İddia olarak ben size belirtiyorum.
Hayır, nerede sorun yokmuş? PKK, PYD nerede? Hala DAEŞ'in olduğunu iddia eden Amerika değil mi? Kendi DAEŞ'in olduğunu. Peki bundan 3 ay öncesine kadar, 4 ay öncesine kadar rejim İdlib'i bombalamadı mı? Hala bizim evlatlarımız orada şehit olmuyorlar. Biz neredeyiz? Nereye gönderecekler? Hadi göndersinler. İnsanlar niye çadırda dursunlar? İnsanlar niye şu kadar bir ekmeğe muhtaç olsunlar? İnsanlar niye gıda paketlerine ihtiyaç duysunlar? Nerede yaşadıklarını biliyor musunuz? Bundan 2 yıl önce, 2,5 yıl önce İdlib'deyiz, bir aradayız projesiyle beraber oraya sivil toplum örgütleriyle gittiğimde en az 1-2 ay kendime gelemedim. Hala gelemedim. Vallahi giydiklerime üzülüyorum. Yediklerime üzülüyorum. O insanlar ne yapıyorlar diye. Abi bir takım arkadaşlarımla gittim oraya geçen gün. En az 1-2 ay kendilerine gelemezler. Yetim çocuklarımız, oturduğumuz masada yetim çocuklar var. Babaları yok. Kiminin annesi yok. Elimizi tutuyorlar, bırakmıyorlar. Ve o insanlar çadırda yaşıyorlar. Çamurda, çadırda, yokluk içerisinde. Niçin yaşıyor bu insanlar? Atme kampı. Kılıçdaroğlu bilmiyordur.
800 bin insan yaşıyor. Nasıl yaşadıklarını biliyorlar mı? 1 milyon 700 bin insan şu anda o bölgelerde bizim kontrolümüz altındaki kamplarda yaşıyorlar. Biz onları orada nasıl tutuyoruz onları biliyorlar mı? Hiçbir şey bilmiyorlar. Ama üfürmek, operasyon çocuklarla beraber sosyal medyada ya Allah var Allah. Korkacaksınız biraz ya.
O operasyon çocuğu işini evet açabilir miyiz Sayın Bakan?
İnsandan korkacaksınız. Hepimiz buralara geldik bir yerlerden. Nereden geldik? Kim nereden geldi bu coğrafyaya? Ta Moğol steplerinden geldik biz. İstila olacakmış. Kim neyi istila yapacak ya? Biz PKK'ya istila yaptırtmadık. PYD'ye istila yaptırmadık. Yapmaya çalıştılar. Kılıçdaroğlu'nun arkadaşları yapmaya çalıştı. Belediye başkanlarının terörist olarak belediyelerine aldıkları paydaşları yapmaya çalıştılar. Yapabildiler mi? Nusaybin'de yapabildiler mi? Kızıltepe'de yapabildiler mi? Yüksekova'da yapabildiler mi? Nerede yapabildiler Ercan Bey? Kime istila ettireceğiz biz bu memleketi ya?
Şöyle sorabilirim.
Kendi sınırlarımızın ötesinde bu istilayı yaptırtmıyoruz biz. Müsaade etmiyoruz.